Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhittin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz?
Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda Aralık ayını genel olarak değerlendireceğiz. Şimdi Aralık ayında ne gibi önemli gündemlerimiz var? Merkür Retro'ya giriyor. 11 Aralık'ta Merkür Oğlak Burcu'nda Retro'ya giriyor. Ve yani düz, yani şöyle durağan hareketine başlıyor, yani gölge hareketine başlıyor durakta. Sonra Retro'ya giriyor Merkür. Ve 23 Aralık'ta da Merkür Yay Burcu'nda Retro'suna devam edecek. Ta ki 3 Ocak 2024'e kadar. 3 Ocak 2024'e kadar. Yani biz yeni yıla 2024'te Merkür'ün retro hareketiyle giriyoruz. Peki Merkür retrosu ne getirir? Yani eyvah retro geliyor, eyvah yandık gibi bir bakış açısından çıkmamız gerekiyor her şeyden önce. Çünkü hiçbir göksel etki salt iyi diyemeyiz, salt kötü diyemeyiz. Hepsinin mutlaka iki uçlu durumu vardır. Hem gölge tarafı vardır, hem olumlu tarafı vardır. Önemli olan şey biz burada neye nasıl bakıyoruz? Bizim kendi tekamülümüzde biz neredeyiz? Bilincimiz ne alemde? Bizim amacımız bu olmalı her zaman. Tabii Merkür neyle alakalı? Zihnimizin işleyiş mekanizması, düşünce kabiliyetimiz, el becerilerimiz yine Merkür'le alakalıdır. Küçük hayvanlar, aynı zamanda yollar, yolculuklar Merkür'le alakalıdır. Zihinsel tüm konular Merkür'le alakalıdır ve Merkür retrolarında yeni girişimleri, işte yeni radikal kararları, yeni bir teknolojik eşya almayı falan tavsiye etmiyoruz. Önemli kararlar almayı biraz daha ertelemeyi tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü kafamız karışık olabilir, dalgın olabiliriz, belirsizlikler olabilir. Kafa toparlamakta zorlanabiliriz dolayısıyla. Yani tabii ki kararlarımızı vereceğiz. Rutin hayatımız devam ediyor, hepimizin işi gücü devam ediyor ama kararları alırken, harekete geçerken daha böyle kontrollü olmayı tavsiye ediyoruz retro zamanında. Çünkü kafa karışık olduğu için bunu tavsiye ediyoruz. Bunun dışında tabii rutin hayatımızda aksaklıklar çıkabilir, iptaller olabilir, ufak tefek bazı engeller çıkabilir. Bunlar da böyle eyvah mahvolduk gibi bakmaktan ziyade daha böyle hazırlıklı olmak, çözüm odaklı yaklaşmak, kabule geçmek aslında iyi olabilir. Aslında gökyüzünde retro olduğu zaman Gökyüzü bizden şunu ister, o gezegenin temalarında bir içe dönmemizi ister. İçsel sorgulamaların artması, içe dönmek, şöyle bir geçmişi hesaplamasını yapmak, şöyle bir muhasebesini yapmak aslında iyi gelir. Helalleşmeler için iyi zamandır Merkür Retrosu, farkındalık için iyi bir zamandır. Çünkü daha çok aslında düşünüp daha az konuşmak gibi konulara getirir. O yüzden aslında Retro Merkür'ü böyle değerlendirmek iyi olur. İçe dönerek değerlendirmek çok iyi olabilir. Tabii ki olumlu anlamda yarım bıraktığımız konuları ele alırız. Özellikle ben böyle değerlendiririm retroları. Yani şimdiden bile kafamda bir sürü planladığım şeyler var. Bilerek zaten zamanım yok, yapamıyorum hepsini. Ve biliyorum ki retro zamanda bunları yürürlüğe sokacağım. Çünkü yeni bir karar alamayacağım için bunları tekrar bir gözden geçireceğim. Hiçbir şey yapamıyorsanız kitap okuyun, yarıda bırakın, retro zamanında devam edersiniz. Yani kitap okuyamıyorum diyorsanız yani mesela ve okumak istiyorum diyorsanız eğer. Peki Merkür'ün Oğlak Burcu'ndaki retrosu ne getiriyor? Şimdi bu Oğlak Burcu'ndaki retrosu aslında Jüpiter'le çok güzel bir açı kuracak. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Kişisel burç yorumlarında buna önem verdim ve bunları anlattım, burcunuz ne şekilde etkiler alıyor diye. Dolayısıyla burada bakın iş hayatımız ve kariyer hayatımız ve yurt dışı mevzularımız ve aynı zamanda yasal evrak konularımız, gündemimizde ne varsa ve en önemlisi de bilinç anlamında büyümemiz ve gelişmemiz konusunda destek getirecek bize. Yani geçmişteki bazı hak edişlerimizi getirecek aslında. Neyi hak ettiyseniz, uzun zamandır sürüncemede kalan konuların aslında çözümlendiğini gözlemleyeceğiz biz burada. Ki Merkür sonra Yay burcunda gerilemeye başlıyor ki Yay burcunun da yöneticisi yine Jüpiter'dir. Dolayısıyla aslında iyicil bir etki getiriyor bakın Oğlak burcundaki. Yani hem Merkür'ün bu retrosu aslında iyicil bir etki getiriyor. Yine Merkür mesela retro hareketinde Venüs'e de güzel bir sekstil açı yakalıyor. Dolayısıyla bakın parasal konular, hedeflediğimiz yer, statüsel konular, yükselmek ve gerçekçi hedefler belirlemek ve bunlara ulaşmakla ilgili aslında her birimiz kendi hayatımıza odaklanıp böyle bir şeyleri çözüme ulaştıracağız. Eksikliklerimizi göreceğiz ve saptayacağız. Tam da yeni yıla girerken aslında böyle yeni kararlar alarak sanki gireceğiz. Bunun dışında tabii ki ekonomiyle alakalı düzenlemeler yapılmak istenebilir. Bununla ilgili işte bankacılık sistemi, aynı zamanda toprak, tarım ve gıda konularına dair böyle medyada görebiliriz, şahitlik edebiliriz. Yani bir takım düzenlemelerin ve kararların olduğu, mevcut sorunlara çözümler bulmamız, çözümlerin bulunacağını şahitlik edebiliriz. <coughs> Bunun dışında peki Merkür'ün Yay burcundaki retrosu biraz daha aslında sıkıntılı olabilir arkadaşlar. Çünkü Mars'la kavuşacak Merkür burada. Ve bu da ne demek? Biraz daha sivri dil, patavatsızlık, dürtüsellik ve hem Mars'la kavuşuyor gidiyor, bir de kavuşarak retro haliyle gidiyor Neptün'le kare açı yapıyor. O yüzden sağlık konuları ve aynı zamanda Riskli konular bakın. Hakikaten her burç için ben bu uyarıyı yaptım. Çünkü genelde genel videolar çok izlenmediği için <laughs> dedim ki ben riske atmayayım, her burç için bunu mutlaka söyleyeyim. Böyle ne için savaştığınızın, neyin çok fazla hararetle savunduğunuza dikkat edin. Çünkü inançlar, ideolojiler, inandıkları için savaşma teması var. Böyle bir isyan temasını getirecek ama mesela sen şu kalemi savunuyorsun ama bu kalem diyelim ki yazmıyor ya da bu kalem kırık, artık işlevi yok ama sen hararetle bu kalemi savunuyorsun. O yüzden neyi savunduğunun da farkında değilsin. Belki de bu yüzden hem kalbin kırılıyor hem sen kalp kırıyorsun. Yani hayatınızdaki her olay için bunu böyle düşünebilirsiniz. Yani ne için savaşıyorum? Ne için mücadele ediyorum? Yani bu gerçek mi? Savaştığım şey gerçek mi? Biraz bu Merkür'ün yay retrosuna dikkat etmenizi tavsiye ettiğim şey bu. Çünkü inançlar, ideolojiler, medyada böyle hararetli tartışmalara tanık olabiliriz. Ondan sonra yani neyi savunduğuna dikkat etmek gerekiyor aslında. Böyle biraz daha gözlemci kalmak, kendi hakikatimize ulaşmak için aslında biraz çaba göstermek. Yani o yoğun enerjiyi kendi içsel konularımıza yöneltmek, kendi yeteneklerimizi açığa çıkartmak veya ben neden kendi gerçekliğimi yaşayamıyorum, neden ben kendi hakikatimi açığa çıkartamıyorum, ben neye inanıyorum? Yani inanç derken illaki dini inançtan bahsetmiyorum. Yani bu inandığım şey ne? Anlatabildim mi? Biraz bunlara yönelmek aslında bu zamanı daha iyi kullanmamıza vesile olabilir. Tabii ki bunun dışında sularla ilgili anormal işte yağışlar, anormal şekilde denizle ilgili bir takım sıkıntılar, denizde işte gemilerle ilgili sıkıntılar, Allah korusun böyle kazaları falan, hava alanları, hava yolları, uçaklarla ilgili kazaları falan getirebilir. O yüzden daha dikkatli olmak, çok riskli yolculuklara çıkmamak bu süreçte, bu anormal doğa olaylarına karşı da daha temkinli olmak, kendimizi korumak iyi olabilir bu süreç içerisinde. Yollar ve yolculuklarla ilgili problemleri getirebilir. Siyasi arada da hem ülkemiz açısından hem dünya açısından çok hararetli konulara tanıklık edebiliriz bu süreç içerisinde. Bunlara dikkat. Ama kişisel anlamda dediğim gibi dürtüsellik, fevrilik veya işte fazlasıyla fanatizm getirebilir. Bunlara birazcık vurgu yapabilir. Ve tabii ki zehirlenmeler, bağışıklığın düşmesi ve sağlıkla ilgili bazı bulaşıcı hastalıkların artması gibi konuları getirebilir. Bunlara da biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Sularla ilgili problemleri getirebilir bu süreç. Evet, şimdi Merkür'ün retrosunu genel anlamda bir anlatmak istedim ama bir de 13 Aralık'ta Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bunu da bir anlatmak istiyorum. Şimdi bu yeni ay aslında Marsiyen bir yeni ay. Yine Mars başrolde. Fakat yeni ay ay düğümlerine güzel açıya doğru gidiyor. Yani kuzey ay düğümüne özellikle Trine'ye doğru gidiyor. Neptün'e de kareye doğru gidiyor bu yeni ay. Ve durakta olan Merkür de yaklaşan bir açıda. Çünkü retro olduğu için o yüzden yaklaşıyor.
Jüpiter'e güzel bir açıya doğru gidiyor. Trine sayabiliriz yani Merkür ve Jüpiter'e 2 derece orbla trine açı sayabiliriz. Dolayısıyla aslında güzel de bir hak edişlerin de geldiği bir yeni ay. Tabii ki yepyeni bir başlangıç değil ama biraz daha geçmişten gelen bir temayla ilgili bir başlangıcı bize getiriyor. Harekete geçmeyi aslında bize getiriyor. Şöyle ki inandıklarımız için yasalar, yasal konular, evrak işleri, yurt dışı konuları, vize pasaport konuları, eğitim, bilgi, akademik kariyerle ilgili konular, okul hayatı, akademisyenler, din alimleri, işte üniversitedeki insanlar, hocalar falan tüm bu konulara dair medyada çok fazla haberleri görebiliriz. Bunlarla ilgili böyle hem bazı Neptün'e de kare olduğu için gerçeklerle yüzleşmek, yani daha önce bilmediğimiz konularla dair gerçeklerle yüzleşebiliriz. Şimdi çok enteresan, ucu açık bir yeni ay aslında. Yani hem gerçeklerle yüzleşmek var hem de bakın yine bir manipülasyon durumunun da olacağını gösterebilir. O yüzden yine de biz dikkatli olalım, böyle ne izliyoruz, ne görüyoruz, ne okuyoruz. Dikkatli olmakta fayda var. Bunun dışında tabii ki dedim ya, hak edişler geliyor. Bir özgüven, cesaret, cesaretsiz olduğunuz konular varsa, özgüvensiz hissettiğiniz konular varsa bu yeni ay bunları olumlu anlamda tetikleyecek. O özgüven, cesaret gelecek bize. Aynı zamanda her birimizin hayatında özellikle parayla alakalı krizleri çözme isteğimiz artacak. Biraz daha durağanlaşmış problemli konularımız iş hayatımızda, kariyer hayatımızda, hedeflerimize giden yolda bunları çözmek isteyeceğiz. Çözmek için de harekete geçeceğiz aslında. Bu konuda da gayet güzel bir süreç var. Parasal konularda tabii beklenmedik bazı etkileri getirebilir. Çünkü Venüs-Jüpiter karşıtlığı var. Beklenmedik bazı krizleri gündeme getirebilir. Bankacılık sistemiyle ilgili, yine toprakla alakalı konular, tarımla alakalı konular, dolayısıyla yiyecek içecekle ilgili konular beklenmedik etkileri getirebilir, büyük bir krizi gündeme getirebilir. Biz de bireysel anlamda bunları çözmekle ilgili aslında harekete geçeceğiz ama inançlı da olacağız. Yani bir motivasyonumuz da aslında olacak bu süreç içerisinde. Peki şimdi 27 Aralık'taki Yengeç Dolunay'ına bir gelelim. Şimdi bu dolunayda aslında yine Merkür retrolu bir dolunay ve bu dolunayda güzel olan şey şu ki Jüpiter destek veriyor Güneş'e ve Ay'a. Sekstil ve trine açılar kuruyor. Venüs de Neptün'e çok güzel bir açı kuruyor. Mars ve retro Merkür Yay burcunda kavuşarak Neptün'e kare açı yapıyor. Şimdi dolunay aslında güzel bir teması var. Özellikle maneviyat konusunda, derinlik konusunda, inançlar konusunda bizi motive eden bir teması var. Aileden destek almak ve kendi güvenli alanlarımızda bulunmak. Kendimizi hem maddi hem de manevi anlamda güvence altına almak sanki isteyeceğiz. Böyle bir teması var.
Ve bunun için de bazı fırsatlar gelecek. Bunları değerlendirmemiz de gerekiyor. Fakat yine işte o Merkür ve Mars'ın Neptün'le kare açısı da arkadaşlar böyle yine sağlıkla ilgili problemler, sularla ilgili problemler, hani o ilk yeni ayda anlattığım Neptün karesiyle ilgili problemler vardı ya, suyla ilgili, havacılık, uçak, deniz, gemi, bütün bu konularla alakalı problemleri, aynı zamanda medyadaki bazı problemli konulara şahitlik edebiliriz. Hastalık konularını ve riskini yine açığa çıkartabilir ve bireysel haritalarımızda da bakın manipülasyon. Yani finansal konularda manipüle edilmeye açık olabiliriz. Hayali bir iyimserlik içerisinde olabiliriz. Neden? Çünkü şöyle bir tema var psikolojik olarak. Yani kendimizi güvende hissetmek isteyeceğiz. Kendimizi aslında motivasyonu yüksek hissedeceğiz. Fakat birileri de bizi manipüle edebilir. Dolandırmak isteyebilir. Ve biz dürtüsel ve fevri davrandığımız için yanlış, yani hataya düşebiliriz. O yüzden bu tarz konulara karşı daha temkinli olmamız gerekiyor. Fakat dediğim gibi yurt dışı, taşınmak, maneviyat, inançlar konusunda bireysel haritalarımızda güzel destekleyici etkileri de alıyoruz ve aslında Satürn de uzak bir açıda güzel bir açı kurduğu için böyle sağlam, uzun vadeli, somut bazı kararlar sanki alacağız. Hayatımızı yeniden yapılandıracağız gibi gözüküyor. Evet, Aralık ayındaki genel yorumlarımız böyleydi. Umuyorum ki hepimize sağlık, neşe, mutluluk, huzur, bolluk, bereket getirsin arkadaşlar. Tüm ay boyunca hepinize güzellikler diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.